Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle rasyonel sayılardan harika sorular çözeceğiz. Artık bu formatı biliyorsunuz. Tam sayılarda da bunlarla gümüş ve altın sorular yapmıştık. Gümüş sorular bildiğiniz gibi birinci basamaktaki sorularımız. Bunda da açıklama yapacağım. Sonrasında çok fazla açıklamaya girmeyeceğim. Altın sorularda sizleri birazcık daha uğraştıracak, anlamakta güçleştiğiniz, güçlendiğiniz, zorlaştığınız diyeyim sorular. Ve hızlıca başlıyorum. Arkadaşlar Kemal sayı doğrusunda eksi 2 ile eksi 4 arasını 6 eş parçaya bölmüş. Tamam, bakalım hemen. Gerçekten 6 eş parçaya mı bölmüş? Bakın okudukça okudukça adım adım gidiyorum. Eksi 2 ve eksi 4 arasını 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 eş parçaya bölmüş ve noktalardan ikisini x ve y diye adlandırmış. Tamam, Kemal bana bunu vermiş. X ve Y arasında 3 eş parçaya bölmüş. 1, 2, 3 eş parçaya bölmüş ve x'e yakın olan kısmı z diye adlandırmış. Yani hangi çubuğu? Şu çubuğu z diye adlandırmış Kemal. Ve bana diyor ki buna göre z noktasına karşılık gelen rasyonel sayı nedir? Benden bir rasyonel sayı yazmamı istiyor. Rasyonel sayı sizin bildiğiniz kesirler ama buna artık artılar eksiler eklenecek. Peki eksi 2 ile eksi 4 arasında bir de eksi 3 olmak zorunda değil mi? Eşit parçaya ayırdıysa 6'nın bir yarısının, yani 6'nın tam ortasında 3 kısım bu tarafta eksi 2, 3 kısım bu tarafta eksi 4, arada da eksi 3 var değil mi arkadaşlar? Bakın tık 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 3, tık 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 3. O zaman tam y'nin olduğu nokta aslında hangi noktaymış? Eksi 3 noktası. Direkt gidip eksi 2 tam diye başlarsak biz burada cortlarız arkadaşlar. Burada ayrıntılı bir şey vardı. Şurayı bir temizleyeyim. O ayrıntı dediğim kısmı da size anlattım zaten. Silgim. Silgim birazcık büyüteyim. Hop, şurayı, şurayı ve şu üstteki şeyleri artık silebilirim. Tamam, daha temiz olsun. Evet arkadaşlar. Aldım farklı renk kalemimi. Devam ediyorum. Z noktasını biliyorum. O zaman ilk başta anladım. Eksi 3 tam de diyebilirim artık. Peki arkadaşlar her büyük turuncu çizgi arasını 3'e mi bölmüşler? 1, 2, 3 bunu demişti zaten. O zaman bu turuncu çizgiler arası da 3'e bölünmek zorunda. Bunlar da değil mi? Çünkü direkt ben paydada neyi istiyordu benden? En geniş aralık. İstenilen paya en geniş olan yerde paydaya yazılıyordu. O zaman 3, 6, 9. 9 eş parçaya ayrılmış ve Z buradan sıfıra yakın olan taraftan sayıyordum. 1, 2. İkincisi eksi 3 tam 2 bölü 9 rasyonel hali. Tamlı kısımdan çıkarmak istiyorsam nasıl yapıyordum arkadaşlar? En basit neydi? Şöyle gösterelim. Tamlı halden çıkarmak istiyorsam, ben bunu bileşik kesre çevirmek istiyorsam eksi 9 ile eksi 3'ü çarpıp artı 2 diyordum. Eksi 3 ile eksi 9 çarpıldı. Eksi 27 artı 2 bölü 9. 9 sabit kalıyor. Eksi 27 artı 2. Hadi zıt işaretlilerde toplama işlemini hatırlayın. Büyük olanın işaretini koydum. Değerce büyük olandan küçük olanı çıkarıyorum. 27'den 2 çıktı. 25 bölü 9 diyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Sizin burada cortlamayacağınız kısım eksi 2 ile eksi 4 arasında eksi 3'ün olması gerektiği. Devam ediyorum. İkinci sorumla 9 katlı büyük bir otelin lobisinde 4 asansörü yan yana gören Elif kendince oyun tasarlamış. Bakalım Elif nasıl bir oyun tasarlamış? Karşıdan baktığı asansörleri ikişerli gruplandırmış ve sağ taraftaki ikili grubun durduğu katların sayısını ondalık kısım demiş. Bu sağ taraftaki ikilinin durduğu katlara ondalık demiş. O zaman burası tamlı kısım. Tamam, sol taraftaki ikili grubun kaldığı sayıların tam kısmı dönüşecek. Zaten bunu ben daha öncesinde söyledim. Elif'in baktığı sırada birinci asansör iki kat yukarıya çıkıp. Şimdi öncelikle Elif şu anda baktığında ben bu sayıyı ondalık olarak yazabilir miyim? Evet, çok basit yazabilirim. 19, ilk ikisi tamdaydı. Virgülümü koydum. Ondalık kısımda ne geldi? 46. Harika. Altım da harika oldu. Evet. <laughs> Neyse, zorlamayacağım altı konusunda. Elif'in baktığı sırada birinci asansör iki kat yukarı çıkıp duruyor. İki kat yukarı çıktığında buradaki sayı kaç olacak? Hop ikinci kata çıktım. Hop üçüncü kata çıktım. Burası, hatta farklı bir kalemle yazayım artık. 3, 3 yazacak değil mi arkadaşlar burada? Peki dördüncü asansör zemin kata inip duruyor. Zemin katı kaç diye kabul ediyoruz arkadaşlar? Biz 0 diye kabul ediyoruz. Elif'in son gördüğü sayılarla elde ettiği yeni ondalık sayının en sade hali nedir? Yeni ondalık sayımı yazayım. 39,40 değil mi arkadaşlar? Artık Elif'in gördüğü son rakamlarla oluşan ondalık sayı bu. En sade halini istiyor. Hadi ben bunu öncelikle rasyonel hale çevireyim. Ondan sonra en sade haline döndüreyim. Arkadaşlar rasyonel hale çevirmek için ne yapıyorduk? Tamamını yazıyorum. 39, 40. Sonra ne yapıyorum? Bölü 1 yazdım. Yanına kaç tane sıfır koyacağım birin? 1, 2.
Tamamdır. Peki. Sadeleştireceğim artık. Hadi farklı bir kalem alayım. Sadeleştirmeye başlıyorum. Sıfırlar cortladı. Sonda ne kaldı? Şuraya kaydırayım biraz arkadaşlar. Devam edeceğim. Kafanız karışmasın. 394 bölü 10 mu kaldı? Tekrar sadeleşebilirler mi? Evet, 2'ye bölünebilirler. Ne kaldı? 1, 19'da 2, 9 defa 18 yapar. 14'te 197 bölü 5 olmuş oldu. Rasyonel ifadenin en sade hali. Anlaştık mı? Güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir pastanın 9 bölü 2'sini Ali. Hemen yazıyorum. Ali. Bakın okudukça yazıyorum. Görselleştiriyorum. 9 bölü 32. 2 bölü 16'sını Veli. Veli 2 bölü 16'sını ve Kemal ne yapmış? 3 bölü 8'ini yemiş. En çok pasta yiyenden en az pasta yiyene doğru bir sıralama yapınız. Yani aslında rasyonel sayılarda sıralamayı soruyor değil mi bana? Hay hay yapalım çok basit bir şekilde. Hepsinin paydasını eşitlemem lazım. Kaçta eşitlenecek? Sanırım 32 bunlar için uygun olacak. 32'de eşitlemek istersem üsttekini 1 ile genişlettim. Alttakini 2 ile, en alttakini 4 ile genişletiyorum. Sonucum ne oldu? 9 bölü 32 değişmedi. Ne oldu? 2 ile 2'yi çarptım. 4, paydam 32 ve en son Kemal'de de ne oldu? 4 kere 3 12, 32 olmuş oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, bir pastayı 32 dilime böldüğünüzde 12 dilimini Kemal yiyor. 9 dilimini Ali yiyor, 4 dilimini Veli yiyor. O zaman ben ne diyorum? Hem de şöyle bir şey öğrenmiştim sıralamalarda, hatırlayın. Rasyonel sayılarda paydalar eşitse payı büyük olan en büyüktü. O zaman en fazla kim yiyecek? Kemal yiyecek. Sonrasında Ali yiyecek. 9 parçayla Ali yiyor ve en sonunda Veli 4 parçacık yiyor arkadaşlar. Sıralamamızı bu şekilde yapıyoruz. Anlaştık. Devam ediyorum. Okuyorum. Bir oyun konsolunda önündeki tuşlarla üzerinde işlemler yazılı olan renkli topları yakalamaya çalışan Osman. Bakın renkli toplar var. Hatırlıyor musunuz ya? Bu tarz oyunlar oluyor. Joystickli böyle para atıyorsun. İşte yumoş ayıcık falan kazanıyorsun değil mi? Bu tarz bir şey ve artık içinde renkli toplar var ve bu topların üzerinde de rakamlar var. İşlemler var. Yakaladığı topları uzun şeffaf bir borunun içine atıyor. Bu da biraz cam boru gibi. Bunları böyle sıralayacak. Şeffaf borudaki sıralama ise şöyle oluyor. En altta en küçük sayı, en üste gittikçe büyüyor. Burada en küçük, burada en büyük değil mi? En üstte ise en büyük olacaktı bu.
sayı yer almaktadır. Sıralama nasıl olur? Topların içinde neler var? Ben buraya not alıyorum. Toplarda hangi şey yazılı? Öncelikle şu sarı büyük topun içindekini yazayım. Eksi hop 0 tam 8'in üzerinde çizgi var. Sonra ne var? Şurada mesela bir tane eksi 0,8 var. Bunlar birbirinden farklı mı? Buna bir bakalım. Sonra ben kocaman sarının içinde 7 bölü 7 görüyorum. Bir de eksi 0,9 görüyorum. Buraya değil artık şuraya yazayım. Tamam. Başka görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Evet, sanırım 4 tane. Arkadaşlar sonra diyor ki bunları en küçükten en büyüğe doğru sıralayın. Rasyonel hale getirelim. Olur mu? Şimdi hepsi negatif. Bir tek şu 7 bölü 7 pozitifmiş. Bir kere en büyük ne olacak? Pozitif olduğu için 7 bölü 7. O da nedir zaten? 1 yapar. En büyük 7 bölü 7. Evet arkadaşlar biraz kaydıralım. Hop kaydırdım. Farklı renk kalemimi alıyorum. 7 bölü 7 en büyük. Biraz büyük, büyük. Sonrasında hangisinin geleceğine bakacağım. Eksi 0,8, eksi 0,8 üzeri çizgi, eksi 0,9. Arkadaşlar şu nedir? Bu 0,8 8 8 8 8 diye devam etmez mi sonsuza kadar? Yani 0,8'den büyük 0,9'a yakın değil mi? Peki hatırlayın, negatif sayılarda sayı büyüdükçe 0,9 1'e yakın. Hemen hatırlayın, şöyle çizdim. Burası 0, burası eksi 1 olsun. Eksi 0,9 şurada bir yerlerde. Eksi 0,8,888 diye devam eden sayı şurada. Eksi 0,8 de burada. Sıfıra en yakın olan en büyük mü olacak? Evet. Eksi 0,8. Çünkü negatif sayılarda rakam büyüdükçe değerce ne oluyordu? Küçülüyordu arkadaşlar. Sonrasında ne geliyor? Eksi 0,8 üzeri çizgi ve sonrasında da en son eksi 0,9 geliyor. İsterseniz bunları rasyonel hale getirip sonrasında paydalarını eşitleyerek de bulabilirsiniz arkadaşlar. Rasyonel hale getirmek nedir? Eksi 8 bölü 10 eksi, nasıl yazıyordum bunu? Hiç virgülü görmüyormuş gibi yaz. 8. Virgülden önceki çizgiden önceki devirli kısmı, devirsiz kısmı çıkar. Eksi 0 var. Devirli sayı kadar, virgülden sonraki devirli sayı kadar 9. Devirsiz yok zaten, bu kadar. Bu da nedir? Eksi 9 bölü 10. Evet arkadaşlar, eksi 8 bölü 10, eksi 8 bölü 9, eksi 9 bölü 10. Bunlar arasında ne yapacağım? O zaman 9 ile genişleteyim. 90'da paydalarını eşitleyeyim, olur mu? Olur. Bunu 10 ile genişletirim. Bunu da 9 ile genişletirim. Eksi 9 kere 8 72 bölü 90. Eksi 80 bölü 90. Hop.
Eksi 81 bölü 90. Bakın arkadaşlar. Eğer bunlar pozitif rasyonel sayılar olmuş olsaydı ne diyecektim? Paydalar eşitse payı en büyük olan en büyük diyecektim. Ama negatif rasyonel sayılar olduğu için payı en büyük olan artık en küçük olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruyla devam ediyorum. Anlaşıldığını umuyorum. Geldim soruma. Ahmet sırasının üzerindeki nesneleri ölçmek için kendi yaptığı karton cetvelini kullanmak istiyor. Ne kadar güzel, Ahmet kendisine karton cetvel yapmış. Fakat kartondan yaptığı 10 santimlik cetvelin ucundan yırtıldığını görüyor. Hayda. Gördünüz mü, bu tarafı gitmiş. Cetvelin son hali ve cisimlerin boyları aşağıdaki şekilde veriliyor. Yukarıda verilen cisimlerin hangisinin bu cetvel ile ölçebilir demiş. Burada kaç santim var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 santim var değil mi? 4 santime denk olan şeyleri ölçebilir. Peki 8,15 santim 4 santimden oldukça büyük. Bunu kullanması zor olacak çünkü yırtılmış. 18,3 santim, bu da çok zor. 23 bölü 7. 23'ün içinde 7 kaç defa var? 3 defa var. 21 yapar. 23'e tamamlamak için 2 lazımdı. 3 tam 2 bölü 7. Yani 3 santimden birazcık daha fazla. Bu olabilir mi? Evet, bunu alabilir. 4 santime kadar ölçebiliyordu. 48 bölü 23. 48'in içinde 23 kaç tane var? 2 tane. Bu 46 yapar. 48'e tamamlamak için 2 lazımdır ve paydası da 23'tür arkadaşlar. 2 tam 2 bölü 23. Yani yaklaşık 2 santimden birazcık daha fazla. Hangilerini ölçebilir? O zaman silgi ve kalem tıraşı ölçebilir. Yaklaşık değerlerini bulabilir arkadaşlar. Diğerlerini ölçmesi çok zor. Geldik sorularımızın sonuna arkadaşlar. Sizlerle basitten birkaç örnek yaptık. Bunlar sizi bir sonraki basamağa taşımak için, hedefinize tırmanmak için alt basamaklar. Hallettiğimizi umuyorum. Rasyonel sayılarda sıralama yaptık. Ne yaptık? İşte bileşik kesri basit kesirlere çevirdik ya da basit kesri bileşik kesre çevirdik. Tamlı kısma çevirdik. Ve bu şekilde işlemlerimizi yoluna koyduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuz olan rasyonel sayılarla ilgili altın sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın bu tarz videoların devamı için arkadaşlar. Görüşürüz.